Arkadaşlar yemin ederim bir şey oldu. Bakın. Neredeydi? Babi oyunda girdi. Yemin ederim. Daha demin oyuna Babi abi girdi. Yemin ederim. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Oyuna Babi abi girdi. Babi oyunda girdi. Babi oyunda. Yemin ederim. Yemin ederim. Allah çarpsın. B A B B I B Oy Un da Babi oyunda yok, insan aratabilmeliyim. Abi Babi oyunda. Yemin ederim daha demin buradaydı. Yemin ederim. Yemin ederim Allah çarpsın daha demin Babi oyundaydı. Babi oyunda biliyor musunuz? Babi oyunda. İşte o var ya, o daha demin oyundaydı. Samet Karataş oyunundaydı. Samet Karataş'ın daydı. Foto çekecektim ama gitti. Arkadaşlar teklif ettim, kabul etmedi. Vallahi Babi oyunda vardı. 80.000 ekmek çarpsın. Vallahi. Allah Allah, çarpılıyorum, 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 çarpılıyorum. Allah. Ağaç beni yuttu. Ya. Ya neden? Babi oyunda vardı oyunda.